Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün gitar dersimizin 4. dersini işliyoruz sizlerle. Bir önceki dersleri iyi bir şekilde çalışmanız sizin için faydalı olacak. Eğer bir önceki dersleri iyi bir şekilde çalışmadıysanız, yeterli değilseniz, notaların yerlerini hala karıştırıyorsanız muhakkak tekrar dönüp o dersleri inceleyin ve ondan sonra buraya gelin. Çünkü kafanız çok fena karışacak. Şimdi dördüncü dersimizde size iki tane çalım tekniğinden bahsedeceğim. Apoyando ve Tirando. Bu teknikleri muhakkak zaten kullanmışsınızdır çalanlarınız. Apoyando tekniği sağ elde uygulanıyor ve Tirando da sağ elde uygulanıyor. İki temel çalım tekniği bunlar. Apoyando I, M, A parmaklarından biriyle ses üretiyorsa parmak teli çektikten, yani vurduktan sonra bir üst tele yaslanır. Eğer ses P parmağıyla üretiyorsa parmak teli vurduktan sonra bir alt tele yaslanır. Yani şu üç parmaksa anladığınız üzere biraz daha sert çalımlarda, yüksek volümlü çalımlarda apoyando tekniğine başvuruyoruz. Apoyando'yu P parmağıyla yapacağımızda tam tersi durum. Zaten boşluk kaldı. Altta vuracak bir yer yok. Tirando ise genellikle tirandoyu biz arpejlerde kullanıyoruz. Şu şekilde. Hiçbir yere değmiyor. Diğer tellerle hiçbir bağlantısı yok arkadaşlar. Mi, sol, si, mi, si, sol. Bu arada bu da 3 dörtlük arpej. Ders içinde ders yapalım. Tabi aynı durumlarda da yararlanılabiliyor. Yazıyı da okuyalım, bitirmiş olalım. Apoyando tekniğinin yapılışını bu şekilde görselde görebiliyorsunuz. Yine apoyando baş parmakla gösteriyor apoyandoyu. Geçelim. Tirando arpej şeklinde baş parmak ve diğer parmaklarla nasıl yapılacağı gösteriliyor. Evet, şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına ya da zurnanın zurt dediği yere. Eğer mi, fa, sol, si, do, re yani birinci ve ikinci telin notalarının porte üzerindeki yere ve gitar üzerindeki yere ezberlemediyseniz hemen bu dersi terk edin. Gidin onları ezberleyin, geri gelin. Yoksa bu çalışmada beyniniz yanacak. Şimdi başlayalım.
Önce size okutayım ben bunu. Bir dakika, telefon çaldı, özür diliyorum arkadaşlar. Mi, fa, mi, re, do, re, do, si. Benle çalın. Do, mi, sol, sol, fa, mi, re. Fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, re, fa, si, do, mi, do. 2. Şimdi ben çalıyorum sizlere. Dikkatinizi çektiyse apoyan da kullanıyorum. Bir kere daha çalıyorum. Re, mi, re, do, si, re, fa, si, do, mi, do. Evet, bu çalışmayı anladıysak diğer çalışmaya geçiyorum. Bunları tekrar tekrar onlarca defa çalacağız. Eğer birinci ve ikinci dersi iyi çalışmadıysanız bunlar tabii beyninizi yakmıştır. Ha, çalıştıysanız da yakar. Çünkü iki teli birleştiriyorsun. Farklı farklı notalar geliyor. 6 tane farklı nota geliyor. Şimdi iki dörtlük bir çalışmamız varmış burada. Pardon. Birinci ve ikinci telde egzersizler. Gitti. Nereye gitti o çalışmamız? Üstte iki tane nokta var. Şöyle göstereyim. Tek nokta, iki nokta, tek nokta, tek nokta, iki nokta. Bunlar I ve M parmaklarını anlatıyor. Ona uyarsanız iyi olur ama kafanıza göre de yapabilirsiniz. Şimdilik tabii. Üstünde belirtenili çalmak her zaman daha faydalıdır. Mi, fa, sol, 2, do, re, mi, 2, fa, mi, re, do, si, do, re, 2, mi, fa, sol, mi, do, re, mi, do, fa, re, mi, do, re, si, do, 2. Şimdi birlikte çalalım. Mi, fa, sol, 2, do, re, mi, 2, fa, mi, re, do, si, do, re, 2, mi, fa, sol, mi, do, re, mi, do, fa, re, mi, do, re, si, do, 2. Evet, bu çalışmamız da bu şekilde. Şimdi 4 dörtlük başka bir çalışma. Si, re, re, 2, do, mi, mi, 2, re, fa, fa, 2, mi, sol, sol, 2, sol, mi, mi, 2, fa, re, re, 2, mi, do, do, 2, re, si, si, 2. Bu çalışmamız. Şimdi siz çalın arkadaşlar. Oklarla göstereyim. Si, re, re, 2, do, mi, mi, 2, re, fa, fa, 2, mi, sol, sol, 2, sol, mi, mi, 2, fa, re, re, 2, mi, do, do, 2, re, si, si, 2. Evet, bu şekilde çalıyoruz. Hızlarını yavaşlatabilirsiniz. Ben mecburen video çok uzun olmasın diye böyle kısa tutuyorum. Yine bulacak 15 dakikayı. Aa, bakın bu çok kolay. Nasıl kolay? 2 yazmış. Yani ikinci tel diyor daire içindeki şey. Ve 1 yazmış. Slide'daki 8-9. Sunum. Evet, başlıyorum. Sıralı gittiği için çok kolay. Si, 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 do, do, re, re, mi, mi, fa, fa, sol, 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 2, sol, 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 fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, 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 2. Şimdi sendeyiz. Si, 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 do, do, re, re, mi, mi, fa, fa, sol, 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 2, sol, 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 fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, si, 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 2. Evet, yine bir 3 dörtlük var karşımızda. Bu biraz zor gelecek arkadaşlar. Tam şu kısmı. Tam şu kısmı sizi zorlayacak. Yani sol, 2, mi, fa, mi, re, do, 2, si bu şekilde gidecek. O yüzden şuradan şuraya geçmek biraz zorlayacak sizi. Çalıyorum önce ben.
Sol 2 mi fa mi re do 2 si do re mi sol fa mi fa 2 re do re si do 2 3. Şimdi siz de yavaş. Sol 2 mi fa mi re do 2 si do re mi sol fa mi fa 2 re do re si do 2 3. Evet, bunu da geçiyorum. Şimdi artık minik bir esercik var karşımızda. Şunu şöyle alayım ha. Slow train, yani slow tren diyor. Bunu olabildiğince yavaş çalalım, adı üzerinde slow, yavaş çalmamızı istiyor. Şimdi başlıyorum. Önce ben. Si, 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 do, re, 2, re, 2, mi, mi, re, do, si, 2, si, 2, si, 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 do, re, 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 2, mi, 2, re, do, si, 2, si, 2. Evet, şimdi sizde yavaş. Si, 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 do, re, 2, re, 2, mi, mi, re, do, si, 2, si, 2, si, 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 do, re, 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 2, mi, 2, re, do, si, 2, si, 2. Evet. Şimdiki çalışmamız Go Tell Aunt Nancy diyor. Şimdi. Mi 2 mi re do 2 do 2 re 2 re fa mi re do 2 sol 2 sol fa mi 2 mi do re re mi re do 2 3 4 sende. Mi 2 mi re do 2 do 2 re 2 re fa mi re do 2 sol 2 sol fa mi 2 mi do re re mi re do 2 3 4. Evet, geldik Jingle Bells. Bir yılbaşı şarkısı. Altta notalar yazıyor bu kaynakta ama yazan yazmış benim kullandığım kaynağı. Siz o notalara bakmayın, hatta bazı yerlerinde yanlış da yazıyor. Şaşırtma var onda.
Mi, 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 2, mi, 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 2, mi, sol, do, re, mi, 2, 3, 4, fa, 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 mi, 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 re, re, mi, re, sol, mi, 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 2, mi, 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 2, mi, sol, do, re, mi, 2, 3, 4, fa, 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 mi, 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 sol, sol, fa, re, do, 2, 3, 4. Sendeyiz. Mi, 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 2, mi, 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 2, mi, sol, do, re, mi, 2, 3, 4, fa, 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 mi, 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 re, re, mi, re, 2, sol, 2. İkincisi de aynısı yine. Sonu değişiyor sadece. Mi, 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 2, mi, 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 2, mi, sol, do, re, mi, 2, 3, 4, fa, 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 mi, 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 sol, sol, fa, re, do, 2, 3, 4. Little Bird. Alexander Bey'e ait bu. Soyadını hatırlayamıyorum şu an. Bir piyanist. Çok duymuşsunuzdur bunu. Sol, mi, mi, 2, fa, re, re, 2, do, re, mi, fa, sol, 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 2, sol, mi, mi, 2, fa, re, re, 2, do, mi, sol, sol, mi, 2, 3, 4, re, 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 mi, fa, mi, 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 fa, sol, sol, mi, mi, fa, re, re, do, mi, sol, sol, mi, 2, 3, 4. Evet, sonda neyi varmış? Bir 3 dörtlük var. Diğerine de benzer bu. Bunu da çalıyorum. Tekrarlarını siz kendiniz çalacaksınız. Sol 2 3 fa 2 3 mi re mi do 2 3 sol 2 3 fa 2 3 mi re do re 2 3 re re mi fa 2 3 mi mi fa sol 2 3 sol 2 3 fa 2 3 mi re mi do 2 3.
Evet arkadaşlar, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si. Altı notamızın karışımı olan dersimizi tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki derste sol ve la notalarına geçeceğiz. Bir sonraki derse kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi falan unutmayın ki öne çıkalım. Birçok insana faydalı olalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.